Denizin ortasında. Denize düştüğümde beş metre kadar denizin dibine indikten sonra kendime gelip yüzmeye başladım. İyi bir yüzücü olduğum için su yüzeyine çıkmamın kolay olacağını düşünmüştüm. Ancak üzerimdeki kıyafetlerin ıslanarak beni aşağı çekmesi ve okyanus akıntısı bunu çok da mümkün kılmıyordu. Tam ümitsizliğe düşeceğim sırada güçlü bir kol beni sudan çekip çıkardı. Sıkışan ciğerlerime temiz hava çekerken şaşkınlıkla etrafıma bakındım. Yaşadığım şok nedeniyle anlık tepkilerim zayıflamıştı. Hemen yanımda gördüğüm yardımcımı ilk anda tanıyamadım ve sordum. Konsey sen misin evlat? Evet efendim, benim, merak etmeyin. Sen de çarpışmadan dolayı denize mi düştün? Hayır efendim, ben güverte demirlerine sıkıca tutunmuştum. Ancak sizin düştüğünüzü görünce peşinizden suya atladım. Peki gemiye ne oldu? Efendim, sanırım gemiden umudunuzu kesmeniz gerekecek. Neden? Çünkü ben gemiden atlarken tayfalar dümenin ve uskurun parçalandığını kaptana duyurmaya çalışıyordu. Nasıl yani evlat? Geminin parçalandığını mı söylüyorsun? Maalesef efendim. O zaman mahvolduk. Denizin ortasında tek başımıza kaldık. Hemen ümitsizliğe kapılmayın efendim. Ne olursa olsun hizmetinizde olacağım ve bir şekilde buradan kurtulacağımızdan eminim. Konseil'in cesareti beni kendime getirmişti. Suyun üzerinde durmak için daha çok çaba sarf etmeye başladım. Ancak üzerimdeki kıyafetler yüzünden oldukça zorlanıyordum. Karanlıkta görmekte de zorlanıyordum. Çabamı gören yardımcım elbiselerimden kurtulmamda bana yardım etmek için izin istedi. Başımı hafifçe sallayarak onu onayladım. O da kemerinden çıkarttığı bıçakla gömleğimi ve pantolonumu keserek serbest bıraktı. Vücudum rahatlamıştı ve suyun içinde çok daha iyi hareket ediyordum. Yine de çok yorgundum ve ne kadar zamandır yüzdüğümüzü algılayamıyordum. Artık dayanma gücüm kalmamıştı. Vücudumun her yeri buz gibi olmuş, parmaklarım hissizleşmeye başlamıştı. Daha fazla yüzemeyeceğimi anladığımda yardımcımın benim için kendini feda etmesini önlemek istedim. Konseyle beni arkada bırakarak umut gördüğü tarafa doğru yüzmesini söyledim. Ama o beni dinlemeyerek yardım için daha çok çaba sarf etmeye başladı. Bir taraftan yüzmeye çalışırken bir taraftan da beni kolumdan tutarak çekiyordu. Konseil'in benim için kendi enerjisini feda ederek ölüme gitmesini engellemek için bu kez daha sert bir ifadeyle ona bağırdım. Konsey, hemen beni bırak ve başının çaresine bak. Efendim, üzülerek bu kez isteğinize karşı çıkacağım. Siz benim için hayattaki en önemli insansınız ve asla sizi yalnız bırakamam. Eğer boğulacaksak bunu birlikte yapacağız. Ama inanın ki ben kurtulacağımızı biliyorum. Lütfen endişelenmeyin ve dayanmaya çalışın.
Bu sadık genç adamın içinde olduğumuz duruma ve onu bu noktaya hiç düşünmeden getirmiş olmama karşın gösterdiği onurlu davranış beni çok duygulandırmıştı. Onun bu davranışına karşılık elimden geleni yapmaya ve daha dirayetli olmaya karar verdim. Bir süre sonra gözlerimiz karanlığa alışmıştı. Gemimizin bizden çok uzaklarda olduğunu hayal meyal seçebiliyordum. Heyecana kapılıp bağırmaya çalıştıysam da soğuktan sesim çıkmıyordu. Bunu gören Konsey bana yardım etmek istedi ve bağırmaya başladı. Ancak ne kadar çabaladıysak da gemidekiler bizi fark etmediler. O an okyanusun ortasında tek başımıza kaldığımızı ve orada öleceğimizi düşündüm. Ben ne kadar ümitsizsem de Konsey yardım çağrısından vazgeçmeden her seferinde daha da kuvvetle bağırıyordu. Bir süre sonra Konsey de vazgeçti ve yüzünü bana dönerek üzüntüsünü saklayamadan düşüncelerini bildirdi. Olmuyor efendim, bizi duymuyorlar. Özür dilerim, onların dikkatini çekemiyorum. Konseil'in her şey kendi suçuymuş gibi üzülmesine dayanamadım. Bu sefer onu cesaretlendirme sırası bendeydi. Ne kadar inanmasam da onu bu durumdan kurtulacağımız konusunda telkin etmeliydim. Kısa bir süre nasıl daha inandırıcı olacağımı düşündükten sonra konuşmaya başlayacaktım ki beni bile ümitlendirecek bir şey gördüm ve hemen Konseil'e haber verdim. Hemen üzülme oğlum, belki gemidekiler değil ama birileri bizi duymuş. Söylediklerim üzerine baktığım tarafa doğru dönen Konsey, suyun yüzeyinde ayakta duruyor olarak gözüken Ned Land'ı gördü. Hemen başını tekrar bana çevirdiğinde yardımcımın yüzünde benim de aynı şaşkınlığı yaşayıp yaşamadığımı görmek ister gibi bir ifade vardı. İkimiz de hem Ned Land'ı gördüğümüz hem de onun nasıl olup da denizin yüzeyinde ayakta durabildiğini anlamadığımız için şaşkındık. Son çabamızı kullanarak Ned'in olduğu tarafa doğru yüzdük ve onun yardımıyla üzerinde durduğu platforma tırmandık. Biraz soluklanıp kendime geldiğimde Ned Land'la konuşmaya başladım. Ned, gerçekten sensin, buna inanamıyorum. Evet sevgili profesör, hala iki bin doların peşindeyim. Sen de benim gibi denize mi düştün? Evet ama sizden şanslıyım. Düşer düşmez kendimi yüzer bir adanın üzerinde buldum. Yüzer bir ada mı? Daha doğrusu aradığımız, aradığınız canavarın üzerinde. Ne, canavar mı? Evet canavar. Daha doğrusu canavar sandığımız bu şey. Üstelik zıpkınımın neden işlemediğini de buldum. Nasıl yani? Profesör, görmüyor musunuz? Canavar diye kovaladığımız şey üzeri tamamen zırhla kaplı bir gemi. Gerçekten de Ned Land haklıydı. Canavar sandığımız şey insan yapısı ve tamamen metal kaplı bir gemiydi. Bu geminin neden bunca olaya sebep olduğunu ve nasıl olup da bu şekilde denizlerde dolaştığını anlayamıyordum. İçimdeki şüphelerden Ned Land'ın sesiyle sıyrıldım.
Evet profesör, şimdi ne yapacağız? Artık bir canavarla değil, insanlarla karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Onu gören kişi olarak iki bin doları hak etmiş olsam da denizin ortasında kime ait olduğunu bilmediğim bir geminin üzerindeyim. Bu şekilde suyun üzerinde giderse sözüm yok ama dalışa geçecek olursa postumuz iki dolar bile etmez. Haklısın Ned. Bu durumda bir şeyler yapmalıyız ama ne? Eğer bu bir gemi ise bir mürettebatı vardır ve burada olduğumuzun farkındadırlar. Evet, haklısınız ama yaklaşık üç saattir hareket etmiyor. Ned Land'ın söylediklerinden sonra denizde ne kadar kaldığımızı anlamıştım. Nasıl davranmamız gerektiğini düşünmeye ve sağlıklı bir plan yapmaya çalıştığım sırada gemi dalışa geçti. Hepimiz dengemizi kaybederek olduğumuz yere yığıldık. Birkaç saniyede çevik vücudu sayesinde ayağa kalkan Ned Land, güçlü bir şekilde altımızdaki metal zemini tekmelemeye başladı. O kadar kuvvetli darbeler indiriyordu ki çıkarttığı sesin okyanusun tamamında duyulacağını düşündüm. Hatta bu şekilde ses çıkararak kendi gemimize yardım sinyali bile göndermek aklımdan geçmeye başlamıştı. Tam bu sırada geminin hareketi kesildi ve bulunduğumuz yerden on metre kadar ötede metal bir levha havaya kalktı. Bir iki saniye sonra aynı yerden bir insan kafası yükseldi ve kafasını çıkartan adam bizi görür görmez bağırarak çıktığı yere girdi. Birkaç dakika sonra aynı delikten yedi sekiz tane yapılı adam çıkıp bizi ite kaka geminin içine sürükledi. Kısa bir koridoru geçerken adamların itip kalkmasından hiçbir şey göremiyorduk. Rahatça gözlerimizi açtığımızdaysa yine hiçbir şey göremedik. Çünkü bizi koydukları oda zifiri karanlıktı. Odada yalnız bırakılmıştık. Ned Land bize sergiledikleri tavır yüzünden adamların arkasından bildiği bütün küfürleri sıralıyordu. Conseil onu sakinleştirmeye çalışıyor, ev sahibini ilk tavrıyla değerlendirmememiz gerektiğini söylüyordu. Ned Land, adamların korsan olduğunu ve bize iyi davranmayacaklarına emin olduğunu belirtti ve yapacakları ilk hamlede adamlara bıçağıyla iyi bir karşılık vereceğini de ekledi. Bunun üzerine onu sakinleştirmek ve durumu tam olarak algılamadan ters bir şey yapmasını engellemek için konuyu noktaladım. Ned, boşuna kendini hırpalama. Daha adamların kim olduklarını da amaçlarını da tam olarak bilmiyoruz. Sonra ellerimle boşluğu yoklayarak etrafımı keşfetmeye çalışmaya başladım. Birkaç adım attığımda oda birden aydınlandı. Hepimiz tekrar ışığa kavuşmuş olmaktan mutluyduk. Ancak durumumuzda bir değişiklik olmamıştı. Halen nerede olduğumuzu, kimin elinde ve gemisinde olduğumuzu, nereye götürüldüğümüzü bilmiyorduk. Kafamdan geçen bu düşüncelerin yüzüme yansıması oldukça karamsar bir görüntüye yol açmıştı. Elindeki bıçakla hırslı bir şekilde etrafı kollayan Ned Land'ın da sinirinin yatışmadığı gözlerinden anlaşılıyordu.
Bu durumu gören Conseil bizi sakinleştirmek için biraz daha sabırlı olmamız gerektiğini belirtti. Tam bu sırada kapıyı, kapı açıldı ve içeri birkaç adam girdi. Beş kişilerdi. İçlerinden uzun boylu olanın giyiminden kaptan olduğu anlaşılıyordu. Kaptanın yanındaki adamlardan birine anlaşılmayan bir dilde verdiği komutla adam bize doğru ilerledi. Bize dönüp bir şeyler söylemeye başlayan adamın halinden bizi sorguya çekmeye çalıştığı anlaşılıyordu. Ancak dilinden hiçbir şey anlamıyorduk. İşimiz iyice zorlaşmıştı. Nasıl davranacağımıza karar vermeye çalışıyordum. Yardımcım başımızdan geçenleri anlatmanın iyi bir fikir olabileceğini söylediğinde ona hak verdim. Sonuçta ben bir bilim adamıydım. Conseil de benim yardımcımdı. Ned ise ünlü bir denizci. Üçümüz de sivildik ve oraya tesadüfen gelmiştik. Elimden geldiğince güvenilir tavırlar sergileyerek bir adım öne çıktım. Başımızdan geçenleri ana dilim olan Fransızca ile başından sonuna kadar detaylıca anlattım. Fakat adamların suratında hiçbir ifade değişikliği olmadı. Hiçbirinin beni anlamadığına ikna olmuştum. Hemen vazgeçmedim. Bütün olanları bir de İngilizce anlattım. Ama işe yaramadı. Adamlar halen anlamsız surat ifadeleri ve donuk gözlerini dikmiş bize bakıyorlardı. Yardımcım olanları bir de Almanca olarak anlatmak konusunda benden izin istedi. Başımla onu onayladım ve Conseil akıcı Almancasıyla olanları detaylı bir şekilde anlattı. Yine bir değişiklik olmadı. Elimizden geldiğince kaptana hitap etmeye çalışmış fakat etkili olamamıştık. Kaptan Conseil'in sözlerinin bitimiyle birlikte sessizce çıkıp giderken adamlar bizi kapının, yani odanın tek çıkışının uzağında tutmak için arada durdu ve sonunda kapıyı üzerimize kilitleyip gittiler. Hepimiz ümitsizliğe düşmüştük. Artık ne düşüneceğimizi bilemez halde odanın içinde dolaşıyorduk. Conseil üzüntüsünü bildirerek bir konuşma başlattı. Dünyanın bütün dillerini bilmemek ne kötü. Keşke dünyadaki herkes aynı dili konuşsaydı. Bu şekilde onlara kendimizi ifade etmemiz kolay olurdu. Ned Land kızgınlıkla araya girdi. Bir adamın elini karnına götürerek midesini işaret etmesi dünyanın her yerinde aynı anlama gelir Bay Conseil. Aç olduğumuzu anlamaları için aynı konuşma dilini kullanmamıza gerek olduğunu hiç sanmıyorum. Ned Land'ın sözlerinin bitimiyle birlikte kapı açıldı ve geminin tayfalarından olduğu anlaşılan bir adam elinde denizci kıyafetleriyle içeri girdi. Bize doğru gelen adam elindeki kıyafetleri uzattı ve Ned Land'ı haklı çıkarır şekilde beden dilini kullanarak elbiseleri giymemiz konusunda bizimle anlaştı. Adamın uzattığı kıyafetleri memnuniyetle giydik. Çünkü yardımcım ve Ned yarı ıslak kıyafetlerle durduğu, bense suda kıyafetlerimi çıkarttığım için çok üşümüştük. Biz kuru ve sıcak tutan kıyafetleri giyerken onları getiren adam odanın diğer tarafında bulunan uzun masada bir sofra hazırlamaya başlamıştı. Adamın yaptığını ilk fark eden yardımcım oldu ve bize durumu haber verdi.
Bakın efendim, iyi niyetli olduklarına dair bir işaret daha. Bizim için yemek getiriyorlar. Demek ki işaretlerimizi anlamışlar. Ne dersiniz? Bize bir ziyafet vereceklerini mi sanıyorsun? Getirdikleri şeylerin yılan yahnisi ve kaplumbağa ciğerinden başka bir şey olmadığına eminim. İstersen efendine sor. Siz ne dersiniz profesör? Ned Land'a ne cevap vereceğimi bilemiyordum. Çünkü Conseil'in çok iyimser, Ned'inse haddinden fazla saldırgan olduğunu düşünüyordum. Benim duraksamam üzerine olaylardan gerilmesine rağmen sakin olmayı başaran Conseil, Ned'e cevap verdi. Önce yemeğinizi görüp tadına bakın ve sonra yorum yapın Bay Land. Konunun tırmanmasına engel olmak için masaya doğru yürüdüm ve bana katılmaları konusunda her ikisini de yönlendirdim. Masanın başına geldiğimizde Conseil'in haklı olduğunu gördüğümde çok sevindiğimi saklayamadan gülümsemiştim. Masanın üzerinde birbirinden lezzetli yemekler ve salatalar mükemmel zariflikte bir servisle sunulmuştu. Adeta şık bir restoranın özenle hazırlanmış özel bir masasında yemek yiyecektik. Masada şıklığın yanında dikkatimi çeken başka bir şey daha vardı. Tabakların kenarında Latince bir arma mevcuttu ve şöyle yazıyordu.